Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dev bir peluş seti açacağız. Yani bunlar gibi Rainbocorns açacağız.
Rainbocorns açacağız.
Adı o. Rainbocorns. <laughs> Şimdi benim önceden açtığım Rainbocorns'larım burada gördüğünüz gibi.
Çok tatlı.
<laughs> Pizza canavarı bu.
Ne kadar parlaklar.
Evet.
Boynuzları çok ışıltılı ve yumuşacıklar. Çok güzeller.
Kanatları da var arkada.
Onlar da bizi mi izleyecekler sepetlerinde?
Evet. Yeni arkadaşları edinecekleri için çok mutlu. Hadi açalım, ben çok heyecanlandım.
Hadi açalım.
Evet arkadaşlar.
Nereden başlıyorsun? Nereden açılıyor acaba?
Şuradaki oktan.
Dev bir boynuzumuz var. <laughs>
Bakın önde de minik minik küçükler var.
Kaç yumurtamız var böyle?
Sayalım 1, 2, 3, 4, 5. En büyükleri 6.
6 yumurta açacağız.
Acaba içinden neler çıkacak? Bakın en küçüğü galiba bu sürprizde.
Hadi bakalım. Nesrin şimdi Rainbocorns Eggzania açıyor. Çok güzel sürprizli dev bir yumurta.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Şöyle açtım. Açıyorum. Birazcık sıkı bağlamışlar.
Biraz güçlü.
Evet, birazcık güçlü.
Böyle çevirerek de açabilirsin.
Arkadaşlar şöyle. Evet. Bunu galiba buradan çıkartacağız. Şimdi şurayı açıyoruz. Açalım. Ay arkadaşlar. Güzel bu set.
Bunun rengi çok güzel. Bu da desenli ayrıca.
Evet arkadaş.
Soru işaretleri ve kalplerle dolu.
Evet.
Önce buradan mı çıkaracaksın yoksa şuradan?
Aa evet, makas ihtiyacı var. Makasları büyük yerden nereden kesebilirsiniz.
Evet, kesinlikle arkadaşlar. İhtiyacınız olduğunda büyüklerinizden yardım alabilirsiniz.
Evet, şuradan çekiyoruz. Kartı var içinde. Alalım. Bir taneydi galiba.
Yok, bir tane değil, daha var.
Aa. Arkadaşlar burayı söktük.
Çevir bakalım onları. Şunları çevireceksin.
Bunu çeviriyoruz bu tarafa.
Çevir.
Çevirdik, çıkardık. Çıkardık.
<laughs> İşte oldu.
Şimdi evet, şimdi bu ambalajını açıyorum.
Minik yumurtalar kaldı burada.
İçindeki. Çok heyecanlıyım arkadaşlar, siz.
Bence onlar da çok heyecanlı, merak ediyorlardır.
Kesinlikle.
Ben de çok merak ediyorum. Bunu hep merak etmişimdir.
Ben de sakın açayım.
Nasıl olduğunu. İşte hazır.
Ay açsam mı? Açmayayım mı?
1, 2, 3.
2,
Aç bakalım. Açamadın. Bantı varmış ya.
1.
Hep böyle oluyor Nesrin.
<laughs>
Dur bantı açalım. Tekrar 1, 2, 3 yapalım, tamam mı?
Tamam.
Çok heyecanlıydı.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Durun arkadaşlar.
Bu ne? <laughs> Nesrin kocaman bir şey çıktı.
Hocam.
Bu kadar büyük çıkacağını düşünmemiştim.
Arkadaş. Ben de.
Ay şuna bakın, yumuşacık. Çok güzelsin sen.
Güzel.
Işıltılı, bakar mısınız şu kalbe?
Arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar.
Kulakçıklarına.
Kalbe bakın. Bir dakika.
Ne oldu? Ah, kalkıyor mu orası?
Bir dakika.
İnanmıyorum.
Ha!
<gasps> Nasıl keşfettin?
Çok iyi.
Çok tatlı.
Bunlar galiba üstünde ne var, kalbinde ne varsa o canavar oluyor. Bu da galiba sporcu canavarı.
Yetenekleri mi acaba bu? Ay burnuşuna, gözlerine bir bakın.
Yetenekleri olabilir. Evet. Mesela bu pizza canavarı.
Masmavi ışıltılı. Bakayım. Ay sen ne kadar ufak kaldın bunun yanında. Boynuzuna bir dokunabilir miyim? Sihirli boynuzun çok ışıltılı sen. Ay kanatlarına bakın.
Evet. Çok güzel. Bu galiba fil.
Kocaman bedeni, küçücük kanatlarım var.
Benim boyum kadar. Fil galiba bu.
Evet, file benziyor değil mi?
Hı.
Sen fil misin yoksa yumuşacıksın, çok tatlısın.
Yumuş. Çok güzel peluş. Bu arkadaşlar içinde başka şeyler de var.
Ne var?
Bir tane sticker var bakın.
Bakalım. Göster stickerları. Ay, çok güzel, ışıltılı yumurta şeklinde.
Güzel, çok tatlı. Evet. Burada kartı var böyle. Karakterler böyle.
Evet. Bize kim çıktı buradan? Hangisi çıktı?
Bakalım. Bakın böyle şeyler çıkıyormuş.
Aa, Peanut.
Bizimkisi Peanut.
Bizimki burada.
Bakayım arkadaşlar.
Gördün mü?
Aha, evet Peanut. Çok ışıltılı.
Evet, çok güzeller. Hepsi birbirinden şekermiş.
Arkadaşlar bu toz ne?
Bu nedir? Aa, bu ne böyle? Ben omlete benzettim ama.
Ben de omlete benzettim. <gasps> Arkadaşlar galiba bunlarla yemek yapacağız.
Yok canım, daha neler. Öyle mi?
Evet. Ben küçükleri de açmak için sabırsızlanıyorum. Açalım mı?
Hadi açalım. Başlayalım şimdi küçükleri açmaya.
Evet.
Peanut da Nesrin'in yanında.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu çeviriyoruz.
Bu yumurta çıktı.
Bakalım. Birinci yumurtamız burada.
İkinci yumurtamız. İçinden çok güzel sesler geliyor.
İkinci yumurtamız. Gel buraya, hareketli yumurta.
Ve en küçük ve sürprizli yumurtamız. Bir dakika.
Çevir bakalım. Ay ne kadar minik.
Yumurta. Ay çok güzeller arkadaşlar.
Sürpriz yumurta bu.
Evet. İçinden ne çıkacağını ben çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Ve sonuncu.
Evet. Renkleri de çok güzel değil mi Nesrin?
Kaç tane sayalım mı?
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Hı hı. Hangisinden başlayacaksın açmaya?
Hepsinin renklerinden güzel olduğu için hangisinden başlasam? Evet.
Gözün kapalı seç o zaman.
Tamam.
Ben karıştırayım. Kapat gözünü. Şimdi seç. <laughs> Büyük olan pembe geldi. Hadi bakalım.
Bakalım.
Aç bakalım.
Şuna benziyor. Aa, aynı.
Hadi aç bakalım.
Şimdi şuradan açıyoruz. Şöyle. Şuradaki oka takip edeceğiz.
Hı hı.
Bu okun olduğu yerden. Evet. Arkadaşlar. Birazcık zor açılıyor bunlar ama açmayı başarıyoruz. Sonra.
Denersek başarırız, değil mi?
Aynen öyle. Arkadaşlar aşağı çekersem açılacak bu. Bence. Bakın çok az kaldı, açıyorum. Açalım mı?
Aç bakalım.
1, 2, 3. Bunu birazcık zor. Bantı mı var? Yeah.
Yukarı kaldırır mısın açarken?
En şey.
<laughs>
Bakın arkadaşlar. Ne çıktı?
Ne çıktı?
Yüzük çıktı.
Yüzük mü?
Böyle bir şey. Neden bu çıktı?
Bakayım. Yüzüğe benziyor gerçekten.
İçinden hemen çıkacağını düşünmüştüm.
Üstüne bir şey mi koyacağız acaba?
Acaba herhalde en küçüğünden öyle bir şey çıkar. Şimdi bu maviden başlıyorum.
Güzelmiş.
Büyük mavi.
Maviye geçtik.
Evet, bunu da açıyorum. Ay.
Aç bakalım. Yarım mı kaldı?
Yarım kaldı. Neyse.
Olsun.
Böyle de açabiliriz.
O şekilde uzun sürüyor işte. Çevir bakalım.
Bakalım bundan ne çıkacak?
Bundan da hayvan çıkar bence.
Hiç belli olmaz.
Aa.
Ne çıktı Nesrin?
Bundan bir ip.
Ne güzel rengi var bu ipin.
Ve böyle bir şey çıktı.
Dene bakalım.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Burada bir şey var.
Evet.
Anahtara benzemiyor mu?
Çok benziyor. Doğru.
Keşifçiliğin olsun.
Beyazı takacaksın bence.
Bence de. Şuraya durmamız gerekiyor. Şöyle. Hayır.
Olmadı mı?
Olmadı.
Tamam, kenara koyalım çıkan şeyleri. Ne kaldı? 3 taneden.
Neler çıkacak?
Bakalım. Aç bakalım.
Bu pembeden başlamak istiyorum.
Bravo. Çek boynuzundan çek. Tut boynuzundan çek.
Şöyle elim kayıyor.
Yok canım.
Çıtlatıyorum.
Çıtlat.
Çıtlattım. Bakın kırılıyor.
Aa, paketli bir şey çıktı.
İçinden bir paket çıktı. Ben böyle minik paketleri açmayı çok seviyorum. O zaman özel bir şey çıktı demektir. Anne.
Aa, arkadaşlar ne çıktı böyle Nesrin'e?
Bakın.
Ah, yumurta koy bakalım.
Bakın bu yumurtaya benziyor.
Evet, aynı ona benziyor. Bir de bir sürü boncuk.
Boncuk.
Dök bakalım.
Renk renk. Bakar mısınız?
Bize dönük dök bebeğim. Çok güzel boncuklar çıktı arkadaşlar. Yumurta şeklinde olanlar da var.
Evet.
Şunlara bakın.
Evet.
Çok beğendim. Çatlak yumurtalar.
Acaba bunlar da... Aa!
Takımı yapacağız acaba arkadaşlar? Nesrin birazcık sanki buldu gibi.
Şimdi bu mavi yumurtayı da açıyorum. Açılıyor arkadaşlar.
<laughs> Açıldı işte. Nereye düştü bakayım? Ne bu?
Arkadaşlar ambalajı var.
Evet, bu ne arkadaşlar? Aa,
En son görürüz.
bakalım anlayacağız herhalde.
Herhalde ne parçalar çıktı.
Bunların hepsi birleşecek.
Böyle mi acaba?
Nasıl mı?
Böyle mi?
Olabilir. Birleşiyor değil mi? Aa, çıt etti. Ay, çok güzel görünüyor. Hadi bakalım son yumurtamızı da açalım.
Bu da en küçüğü. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Galiba bundan minik hayvan çıkacak.
Bakacağız.
Bakın çok güzel altın boynuzlu.
Ne çıktı?
<gasps>
Allah'ım ne kadar tatlı bir şey bu. Aa! Bak buradaki çıktı.
Aa, evet.
Gördünüz mü? Bu çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi?
Güzel. O buradakinden daha güzel.
Ay.
Bakar mısınız arkadaşlar, arkasında kanatları var.
Aa, kalemine takabiliyorsun galiba Nesrin bunu.
Aa, evet, olabilir.
Olabilir mi? Belki de buraya takacağız. Şuraya. Bakalım şurada kağıtta anlatıyordur.
Arkadaşlar bakın.
Bak Nesrin, bileklik yapıyorsun bebeğim.
Anladım.
Sonra bu da bu şekilde takılıyormuş. Gördün mü?
Evet.
Aa, bu şey aynı zamanda bak böyle kağıda baskı yapabiliyorsun. Gördün mü şuradaki baskı şekillerini?
Anladım.
Çok güzelmiş. Güzel bir yüzük yapabiliyorsun. Sonra bilekliğe de takabiliyorsun onu.
Aa, evet.
Çok keyifliymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın buradaki anahtara dediğimiz şeyle.
Evet. Bir sürü seçeneğin var. İstediğini yapabiliyorsun. Galiba bu da slime.
Evet ama toz gibi.
Olabilir mi?
Toz gibi arkadaşlar.
Ama bu slime açacak mısın şimdi? Sonra mı açacaksın?
Sonra açacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Nesrin'in bir güzel videosunun daha sonuna geldik.
Evet. Şimdi bir diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.